Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, A V M'ye gittiğimizde size demiştim oyuncaklarımı göstereceğim diye. Sadece bir tane almıştım ama çok güzel bir oyuncak bu. Bunu artık bilmeyen kalmamıştır. Hemen şöyle göstereyim. Hemen. Bu böyle Twister. İçinden halı çıkıyor. Biz bunu çekeceğiz şuradan şöyle. Çok çok büyük bir halı, o yüzden şu anda saramam. Şöyle gene göstereyim. Almak isteyenler. E, Twister oyunu. Yani o kadar çok güzel. Oynadık kaç kere ama sizi çekmeyi unuttum maalesef. Şimdi şunları göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir tırnak yap tırnağa yapıştırma şeyi almıştım. Gutmans'tan. Size şöyle göstereyim. Bakın. Ha, ay düştü, olsun alırız. Böyle küçük küçük şeyler var. Bunlar ruj. Size göstereyim hemen. Şöyle. Bakın böyle açıyorsunuz. Böyle çıkıyor. Böyle çok belli olmuyor. Çocuklar özel olduğu için ama isteyenlere var. Erzurum'da. Ben Erzurum'da doğdum. O yüzden Erzurum A V M'de almak isteyenler alsın. Yani ama bir, bakın bir çilekli var. Bunları da açmadım. Bir de size hemen e, karpuzluyu göstereceğim o zaman. O yüzden bir durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, aldım bu da karpuzlu, çok güzel. Bunları ben çok seviyorum. O yüzden hiç kaybetmem. Ve bunlar hemen bitiyor ama ben bitirmek istemiyorum. Kameradan böyle değişik görünüyor ama tam pembe renk. Çok güzel. Kamerada size öyle geliyor. Bu da böyle kıpkırmızı. Ay bu bordo. Pardon, bu bordo kirazlı. Bu kıpkırmızı karpuzlu olan. Beni seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Bunları da diğer videomda takacağım. Bugün takamıyorum. Böyle çok güzeller. Hadi bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz de alırsanız video çekmeyi unutmayın. Hadi bay bay.